Kahramanmaraş Afşin Aliler Köyü'nden herkese selamlar, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Nisan'ın ilk haftasında yapmış olduğumuz kabuğa kalem ağaçlarda bugün budamalarını yapıyoruz. Normalde altmış yetmiş santim olunca bunların poşetleri alınması gerekiyor. Alttaki bağların çözülmesi gerekiyor. Bahçe sahibine biz bunları önerdik fakat yapamamışlar. Korkmuşlar acaba ağaçlarımıza bir zarar verir miyiz diye. Ondan dolayı da benim gelmemi beklemişler. Burada dört yüz elli ağacımız var. Maşallah hepsi de çok güzel. Bir sıkıntımız yok. Şimdi şöyle bir etrafını bunu bir kontrol edelim dipten. Şöyle nasıl durumlar bir bakalım. Hangi sürgünler çıkmış, hangi kalemimiz tutmuş, tutmayan, file veren var mı? Ondan sonra Bismillah deyip önce şu alttan poşetimizi bir açalım. Poşetimizi açma işlemi arkadaşlar. Bıçağımızı dokunuyoruz. Ondan sonra strecimize de yine aynı bıçağımızı dokunduk. Streci alma işimiz bitti. Bunlara tabi herekler biraz yanlış bağlanmış. Onlar şimdi birazdan düzeltmesini yapacağız. Görüldüğü gibi hepsinin altından boyunlu göz çıktığı için böyle cılız cılız çıkıyor arkadaşlar. Biz önce şöyle bir ortalık gözüksün diye bazı sürgünlerimizi şöyle alacağız. Burada iki tane sürgün var. Şunu aldık, şunu alalım. Bir tanesi sıkıntılı ucu. Eğer bunlar zamanında bahçe sahibi budamasını yapmış olsaydı, yani ara sürgünlerin bu çıkan boyunlu gözleri biraz daha güzel şekilde büyüyecekti. Fakat çarşaf gibi büyümüş. Hepsi birbirine girmiş. Birbirine girince de yamuk yumuk yürümüşler. Biz de ne yapıyoruz? Bunları böyle yavaş yavaş dikkatli bir şekilde temizliyoruz. Şimdi bunlar birazdan da arkamızda bir ekip var. Onlar bağlama yapa yapa geliyor. Normalde bunlar zamanında kesilseydi, bak hep sürgün. Bir sürü sürgün var arkadaşlar. Onlara vereceği enerjiyi kemikleşmiş bile sürgünler arkadaşlar. Tek sürgüne verecekti. O zaman da ne olacaktı? Bu seksen santim bir metre değil de bir buçuk metre olmuş olacaktı. Evet, bu boyunlu gözleri hepsini temizliyoruz arkadaşlar. Çünkü ana gövdemiz daha güzel ve daha yakışıklı olsun. Benim gibi diyormuşum. Ondan sonra bu bir tane kalemimiz tamam.
Yunus Uysal teşekkür ederiz.
Bir tane kalem tamam. Şimdi sıra geldi diğer bir kalemlerimize. Görüldüğü gibi hepsi aşağıya sarkmış arkadaşlar. Şöyle bir alalım onu emniyete. Eğer hemen bunları bağlamayacaksanız boşuna da sakın ha sakın budama yap da bırakmayın arkadaşlar. Budama yap bırakırsanız bunun bir rüzgar geldiğimizde kırılır.
Çünkü biz kesiyoruz ki arkamızdan ekip geliyor. Gelen ekip de bunları bağlıyor sürekli. İkinci kalemimiz de tamam. Şimdi sıra geldi üçüncü kalemimize. Biraz önce çalı formunda olan aşımız kendini göstermeye başladı. Ve biraz daha güzelleşti. Şimdi bu bir hafta on gün sonra artık kimse tutamaz bunları. Metre metre gidecek ve daha güzel bir şekilde alacak. O zaman bir ağaç olduğunu göreceğiz. Seneye de bunları tekrar bir daha budama yaparak artık meyvesini yavaş yavaş alacağız arkadaşlar. Görüldüğü gibi çalı gibiydi. Şimdi tertemiz mis gibi oldu. Herkese kolay gelsin arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.